Herkese yeniden merhaba. Kripto paralar bugün yeşil gözüküyor ama haftanın başındaki ciddi çakılma, hatta Bitcoin'in 109 bin doların dahi altına düşmesinin etkileri henüz geçmiş değil. Dip seviyelerinden biraz yükselmiş gibi dursa da Bitcoin'de, Ethereum'da, Ripple'da, Solana'da, özellikle Solana'da hızlı yükselişler görmüş olsak da neler yaşamıştık bunları bir hatırlayalım. Geçtiğimiz hafta, hatta Bitcoin grafiği üzerinden göstereyim. Fed Başkanı'nın yaptığı konuşmayla faiz indirimi sinyalleri vermesi, Eylül ayındaki toplantıda çıkacak faiz indirimi kararı ve kripto paralara para akışı beklentisiyle hızlı girişlerin olmasına ve haberin aslında fiyatlanmasına yol açtı. Bundan sonra hafta sonu çok yüklü satışlar gördük. 300 milyon dolarlık kripto paranın, Bitcoin'in hızlı bir şekilde satılmaya çalışılması bir balina tarafından yeni satışları da tetikleyerek hafta sonu düşük hacimde fiyatın düşmesine sebebiyet verdi. Aslında sadece tabii 300 milyon dolarlık satış Bitcoin piyasasının hızlı düşmesine sebebiyet vermez ama bu satışları takip eden diğer satışlar piyasayı aşağıya çekti. Fed'in faiz indirimiyle birlikte yükselen Bitcoin fiyatının satışlarla geri çekildiğini görüyoruz. Daha sonra Bitcoin düşmeye devam etti ama bu düşüşün devamını getiren kişi Trump oldu. Donald Trump Fed'in faiz indirmemesinden hiç hoşnut değil. Aslında kripto para yatırımcılarının çoğunun olduğu gibi. Fakat bunun için eleştirileri artık hakaret boyutunu almış ve Fed Başkanı için gerçekten ciddi hakaret boyutuna varan açıklamalarda bulunmuştu. Hatta bir ara Fed Başkanı'nı görevden alacak mı diye konuşuyorduk. Yeni atama yapmak için aklımda 4 isim var, yeni Fed Başkanı atayacağım diye açıklamaları kendisi yaptı zaten. Fakat bunların olumlu yansımadığını görmüştük piyasaya. Çünkü Fed'in bağımsızlığına müdahale olarak yorumlandığı için hem geleneksel piyasalarda hem de kripto paralar gibi riskli piyasalarda negatif etki bırakıyor. Şimdi aynısını yaşadığımızı söyleyebiliriz. Bu sefer Fed Başkanı'nı değil, Fed Yönetim Kurulu'ndan Lisa Cook'u görevinden aldığını açıkladı. Kendisi siyahi bir ekonomist ve Fed Yönetim Kurulu'na, sanırım Türkçe'ye Yönetim Kurulu diye çevirmek en doğrusu, giren ilk siyahi kadın. Cook da Amerikan Başkanı'nın böyle bir yetkisi olmadığını söyleyerek görevine devam edeceğini açıkladı. Amerikan Başkanı'nın yaptığı bu açıklama artık yetki sınırını bilememek mi diyeyim, özellikle Fed'e de bu şekilde müdahale etmesi piyasalarda ciddi bir negatif etkiyi getirdi diyebiliriz. Trump'ın Fed'e direkt müdahale etmeye çalışması olarak yorumlanan negatif gelişme, kripto paralarda hafta başında gördüğümüz düşüş sinyalinin, düşüş trendinin devam etmesiyle sonuçlandı. Zaten haftanın başında konuşmuştuk. Kripto para piyasası negatif. Şu an elle tutulur tek konumuz Bitcoin için Fed'in faiz indirimine gitmesi ve bunun fiyatlanmasının Eylül başında yaşanmasının bekleniyor olması. Bu hala güçlü bir beklenti fakat negatif yönlü trendinde devam ettiğini söylemek lazım. O zaman grafiklere bakalım. Bunun dışında şunu da söylemem lazım. Grafiklerde sanırım en ilgi çeken Solana'nın yükselişi. Bugün Solana'da iki tane öne çıkan Solana merkeziyetsiz borsasının kripto paralarında güzel yükselişler gördük. Birazdan bakacağız. Solana'da Spot Solana ETF'leri heyecanı sürüyor. Ripple için de aynısı geçerli. O yüzden bunlar da yeni para akışı olacak diye piyasayı heyecanlandırıyor. Ether ve Bitcoin için kurumsal alışların ciddi ölçüde devam ettiğini ve kurumsalların biraz daha Ethereum'a kaymaya başladığını da hatırlatalım. Ben de konuştukça konuşmayı seviyorum, özellikle konu <laughs> kripto paralarsa malum. Ama Bitcoin için ve birkaç altcoin için hızlıca grafiklere bakmak istiyorum. Bizim için Bitcoin'de önemli olan düşüş trendinin takip ediliyor olması, çünkü yeni alışlar için ya da sıçrama yapacağı noktaları için bu trendi takip etmeye devam edeceğiz. Verilere baktığımız zaman aslında momentumun biraz daha iyi olması ve Bitcoin'in 112 bin dolar üzerine çıkmış olması şu anki pozitif sinyaller. Ama düşüş trendi devam ediyor. Evet, bakalım bir kırılım sinyali, hızlı bir yükseliş gelecek mi? 112 bin dolardan kuvvet alırsa Bitcoin için uzmanların beklentisi yüksek. Ethereum'da dip seviye olarak gördüğü kısa dönemli dibi olan 4325 dolar seviyelerinden bir yükseliş gerçekleştirdi ama Solana'ya baktığımız zaman Ether yükselişinin çok çok önünde. Dip seviyesinden Ethereum yaklaşık %8'in üzerinde yükselirken Solana için kısa dönemli yükseliş %13'ün üzerinde. Solana ile birlikte Raydium'da da yükseliş var. Solana ağı üzerindeki bir merkeziyetsiz borsa, Jupiter'de de yükseliş var. Bunlar borsaların kripto paraları. Bunların ayrıntılı grafiklerini de sosyal medyaya atacağım. BNB önde gelen altcoin'lere baktığımız zaman biraz daha uzun ölçekte, geniş ölçekte bakarsak daha iyi performans gösteriyor. Yükseliş trendini takip ettiğini görüyoruz. Zaten kısa zaman içerisinde yeni bir zirve yapmıştı. Sosyal medyaya ayrıntılı analizleri atmak istiyorum ama altcoin'lerden Sui de dikkatimi çekiyor. Sui için hızlı bir yükseliş beklentim vardı ama genel altcoin düşüşleriyle birlikte tepe yapamadı. Ama ikili dip yaptığını ve 3.3 dolar seviyesinden daha önce takip ettiğimiz bir seviye olduğu için de önemli ki bunun birinci sebebi 12 Haziran'da buradan hızlı bir yükseliş yapmış olması. İkili diple beraber yükseldi. Şimdi burada 3.55, şu an 3.5 dolar seviyesinde. 3.55 dolar seviyesinde direnci var. Daha sonra da 3.75 dolar seviyelerinden satış baskısı gelebilir. Virtuals için de 1.15 doların altına sarksa da tekrar destek üzerine çıkabildiğini görüyoruz. Virtual özellikle Binance listelemesinden sonra hızlı bir yükseliş döngüsü içerisine girmişti. Bakalım tekrar yükselecek mi? Şimdi özellikle Solana ve Solana üzerindeki DEX'lerin artan ilgisiyle birlikte Tekrar meme coin'lere bir para akışı olabilir mi? Meme coin demişken Fartcoin'e de son bir kez bakayım. Son dönemde gördüğü dip seviyesini tekrar test ettiğini görüyoruz. Bu ilginç. 0.8 doların altına sarkmıştı. 0.75 dolarlara kadar geldi. Şu aşamada oradan da küçük bir yükseliş yapmış olsa da tekrar meme coin'ler, şaka kripto paraları yükseliş döngüsü içerisine girecek mi? Takip edeceğiz. Bu Solana için de pozitif bir gelişme olacaktır. Kapatmadan önce Solana için beklentimi de göstereyim. Yaklaştık. 250 dolarlara bakalım tekrar ne zaman geleceğiz. 210 dolar yuvarlarsak şu an. Kripto paralar için düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama yine de hafta içi gördüğümüz güzel gelişmeler önümüzdeki dönemde Fed'in faiz indirmesiyle ve bu haberin fiyatlamasıyla birlikte yaşanabilecek yükselişlerin de sinyalleri yok değil. Önde gelen altcoin'lerde durum bu şekilde. Bitcoin'de de özellikle düşüş trendi takip edilse de gelecek haber akışı bizim için çok önemli olacak. Bir sonraki videoda yine kripto para piyasasının nabzını birlikte tutacağız. Görüşmek üzere. Bol kazançlar, hoşça kalın.